Şöyle buraya bir kişi gelen var. Hacı Mylta Power'a gelen yok. Asıl önemli olan orasıydı. Çünkü genelde ben burada loot'u yaptıktan sonra oraya giderdim ama inanılmaz bir atlama oldu. Ve ilk silahımız M24. Adam buraya bir yere indi ama ses de vermiyor ha. Yukarıda mı acaba? Acaba buraya mı indi? Dışarıya mı indi? Çakal çakal oynuyor. Alan tam terste. Çok güzel. Mükemmel. Mükemmel bir alan. Yok abi, bu sefer Beryl'le oynayacağım. Kaç oyundur sırf şu silah farkı yüzünden ölüyorum. Bir saniye. G-Loot. Üf. Var ya, zımba gibi. Zımba gibi zımbaladım seni ya. Abi işte silah farkı derken bunu demek istiyorum. Herifi resmen zımbaladık olduğu yere. Yeter. Yok. Bunu buna değil abi. Bunu buraya takalım. 30 saniye daha fazla. Buradaki kırmızı evi de lootlayalım. Bu arada adamın lootu berbattı yani.
O anda adam gördüm. Gel buraya. Buraya gel. Düz yolda drive by. Haydi. Oo, 4 araba peş peşe gidiyoruz. Bu ne biçim sıkma lan? Bunu hiç beceremedim. Gel buraya. Sen neredesin sen? Lan öl lan. Arabamız devrildi lan. <clears throat> Durum hiç iyi değil. Neyse o adama gideceğiz de. Şuradan ateş eden acaba? Ah be. Of. Seni var ya. Seni yolda gördüğüm <laughs> minili vardı ya bu. Çok fena vurdum yalnız. Çok fena öldü. Alana yakınız. Dakikamız da var. İlk önce biraz loot yapmam lazım. Özellikle şu adamdan, gerçi o 5.56'cı ama hala geliyorlar.
O da öldü. Bunlar ölmeye geliyor sanırım. Bir anda kayboldu herif. Ha gördüm. Drive by daha yer mi? Ya da o mu bizi yer? Bunu gören vardı sanırım ya. Bu kadar enerjiyi ne yapacaksın ya? Bombamız var abi. Mermi çekelim. Tamam yeter. Şimdi 20 kişi kaldı. Bunu biri sıkıyordu abi. Şurada biri. Neyse. Bir şey söyleyeyim mi? Şuradan iki kit bırakıp biraz daha mermi alalım. Ve arkamızı da iyice kollayalım. Bu herifin geldiği yerden bu taraftan yine bak bu taraflardan ateş de var. Şuralardan yine gelen olabilir. Gerçi ben ilk önce kendimi alana bir atayım abi. Bak Primos çatışıyor. Yetişelim abi oraya. Oradan da 1-2 kill alırsak. Aa, Ukraynian Boy öldü. Bu herif bayağı bir kill almıştı. Takip ediyorduk. Oradan da biraz kill alırsak çift taneli rakamlara ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi herkes Primorsk içindeyken aa, oralara giden oldu mu ki ya? Arabalar var burada hep ama buralarda kimse yoktur diye düşünüyordum.
Biri varsa yandık. Bütün plan alt üst olur. Var. Ya yanlış bu. Var ya. Fena yırttım. Uf, bu adam çok kötü oldu ya. Onu vurmam lazım. Ama adam üstte ya. Çok çok avantajlı. Öl lan. Bir an var ya oyun bu şey hiç bitmeyecek sandım. Adamın beni vurması çok daha kolaydı. Hem sabit duruyorum hem de SLR var elimde. Adam mini ile sağ sol yapmayıp da düz atış etseydi ölmüştüm. Bak biri imkansız vuruşlar deniyor. Hiç gerek yok böyle şeylere. Ya işte öyle arkalanırsın. Yedi benden bir. Sabit dur da sana bir çakayım. Bunu da darlayan var. Allah Allah.
Sen öldün oğlum. Benim seninle işim yok. Oha! Oradan koşarak geleceksin değil mi? Ben seni bırakacağım mı sanıyorsun? Bacağınaydı sadece. Bak ateş ediyorlar ona. Abi nasıl değmiyor şu mermiler ona ya? Ne oldu lan? Artist öldü mü sonunda? Lan sen nereden çıktın? Ben bunu vurdum ya. Beni başka birisi mi vurdu acaba? Abi adam öldü diye neredeyse şeyi bıraktım ya. Evet, bu zaten beni bekliyormuş abi. Tamam güzel. Seviye 3 yeleği var ama yarım kask. Oo, hareketlere bak. Yok abi ölmemiş. <laughs> Canı bayağı azalmış ama yapacak bir şey yok. 6. olduk 9 kille. Bence fena değildi oyun ama yani çift taneleri de aşabilirmişiz. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.